Piyasalar toz duman oldu, yatırımcılar güvenli liman altına sığındı. Altının onsu 1200 dolara çıktı, dolar 1.45 liradan 1.58 liraya ulaştı. Olan Anneler Günü hediyesiyle düğün hediyelerine oldu.
Anneler bu artık altın göremeyecekler. Yani beklentilerini karşılayacak bir durumda değiller.
Bizim satışlarımız çok iyiydi. Düne kadar şimdi satışlarımız şu an müşteriler gelmiyor. Bir durgunluk var.
Hafta başında gramı 56 lira olan 22 ayar bileziğin fiyatı 62,5 liraya çıktı. Hafta başı 93 liradan satılan çeyrek altının fiyatı 101 liraya ulaştı. Cumhuriyet altının fiyatı ise 370 liradan 400 liraya fırladı.
O kadar paramız yok, nasıl alalım, çok pahalanmış.
Altın almaya mı gelmiş?
Hayır, öyle dolaşmaya gelmiştik. Bir de hediye olarak alacaktık. Onu da alamadık, gidiyoruz.
Dolar böyle artar, piyasalar durulmazsa çeyrek altın 105 doları görür diyenlerin sayısı artıyor.